Abi.
Arkadaşlar komutlarıma uyun. Sakin sakin ilerleyelim.
Tam buradan çek.
Omuzlar. Önce bir omuzlarla
Tam karşıdan. Öyle daha güzel çıkıyor.
Onlar
başlayalım.
Ya bana göstermesin.
bir izlesin diye.
Tamam. Nakıllar var mı? Tutuşunuzu yapın. Bir inmen lazım.
Hocam.
Tamam. Ayarlayacağım dönmeyi. Efe biraz inmen lazım. Tamam. Dönecek. Dönecek. Ah, nakılları bozdunuz. Şurayı göremiyorum Musti. Tamam.
Ben açık ya o açık.
Yok tamam. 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 Hakem tutuşu. Benim hakem tutuşum biraz serttir.
Anlatayım ben.
O yüzden ayarlayacağım sırayla. Ben de kal. Omuzların çok güzel. Senin de çok. Hiç omuzlarda sıkıntımız yok.
Dönecek. Bilekler.
Biraz merkeze e, alalım şuraya doğru. Tamam. Şimdi biraz döndürelim şurayı. Şunları eşit eşit yapalım şunları.
Parmak çok attı ama.
Şurayı aynen. Şimdi baş parmakları kapatıyoruz. Kapatın. Önce Efe seni kapatacağım. Hareket edene uyarıyı veririm. Hareket etme. Hareket etme. Başlatmayacağım. Hareket etme. Güzel. Let's go. Oha. Güzel pil.
Vay amına koyayım.
Pil. Hiç yapmadan bir deneyelim. Kapatın baş parmaklarınızı.
Buradan yine tutarsa nasıl kaçacağım lan?
Hakem tuşu değil şu an bu. Kapatın bir.
Benim Berkan böyle yaptı.
Tamam. Evet.
Harbi mi?
Dönün abi.
Kaçma
Anladı böyle.
Şurayı verin hızlıca başlatayım ya. Bak. Efe biraz in. Efe biraz in. Tamam ayarlayacağım. Şurayı bir ayarlayayım önce. Şurasını göremiyorum. Tamam.
Dur lan.
Tamam. Dönecek. Omuzla omuz.
Çok iyi.
Güzel şu an. Let's go.
Oo.
Güzel, güzel.
Ne oldu?
Tamam hadi omuzlar.
Şu an şu an çok rahat yaparsın bak dedim Efe.
Dönecek.
Rahat yaparsın merak etme.
Şurayı göreceğim. Tamam.
Efe kaç direkt Efe.
Akıllar güzel.
Yok yok Efe.
Saça basıncı açacak.
Tamam. Let's go.
Güzel yap. Oo.
İyi, güzel.
Güzel güzel.
Vay anasını arkadaş.
Tebrik ediyorum.
Sen hiç rotasyonunu tutmuyorsun ya.
Tebrik ediyorum.